Çeksene şunu.
Ya gideceğiz.
Çocuğu sıkıtma kızım.
Atlas gel yanıma.
Bak ben yanında kaldım. Yiyecek misin? Ye.
Atlas. Gelmek ister misin?
Ya nasıl geleceğim?
Gel yanıma.
Nasıl geleceğim?
E, merdiven çıkacaksın annem. Sen merdiven çıkmayı bilmiyor musun?
Dedesi elinden tut onun, çıkarıver.
Hı?
Nereye çıkacaksın ya bak.
Kendi de çıkar.
Ha, tut.
Mandalin topluyorlar. Hah, aferin oğluma benim. Aferin. Çıkabildin mi?
Alıştı bereket.
Çıkabildin mi oğlum? Benim çocuğum çok kibar. Çıkamıyor.
Senin bastığın dal aşağı ineyim mi? Ha?
Eğemezsin ki.
Yemezsin.
Yok yok, eğilmez bunun dalı.
Adamı da düşürün de.
Hadi. Gel bir inelim.
İnelim gel şöyle. Gördün mü? Korkma. Hiç korkma.
Anne bitti mi?
Bitmedi.
Atlas da toplası ya.
Toplamak istemiyor ki. Toplayacağım mı seni, tutayım mı?
Atlas.